Ey şehadet gel artık derdinden divaneyim Gülümse şu yaya ya aşkından avareyim Özlemin yaktı beni perişan bir haldeyim Bu aşk sardı canımı elemler içindeyim Bu aşk sardı canımı elemler içindeyim Ah ne olurdu ben de Firdevslerde Gezseydim Kevser'de peygamberin ikramını görseydim Şehadet şerbetini kana kana içseydim Allah'ın dini için yiğitçe can verseydim Şehadet şerbetini kana kana içseydim Allah'ın dini için yiğit can verseydim Tad vermiyor bu hayat bunaldım üşüyorum Dünyadan bıktım artık seni çok özlüyorum Rüyama gelsen bile sevinçten uçuyorum Gözlerimi açınca hep masum uruyorum Gözlerimi açınca hep masum oluyorum Çok iyi biliyorum seni hak etmiyorum Gel artık yorma beni yıllardır bekliyorum Günahım çoktur ama seni çok seviyorum Yaşlanıp yatağında ölmekten korkuyorum Günahım çoktur ama seni çok seviyorum Yaşlanıp yatağında ölmekten korkuyorum Kaneme akıtmadan ölmek istemiyorum Namaz ve dualarla şehadet diliyorum Yüzüm yoktur ya Rabbim sana sığınıyorum Nasip et bu kuluna lütfunu istiyorum Nasip et bu kuluna lütfunu istiyorum Ey şehadet şehadet sende vardır saadet Özlemiyle yanana ya Rabbim sen nasip et Dinsin yeter bu özlem, dinsin artık bu hasret Gözüm yollarda kaldı, neredesin şehadet? Dinsin yeter bu özlem, dinsin artık bu hasret Gözüm yollarda kaldı, neredesin şehadet?